Hayatlarınızda yeni başlangıçlar yapmaya hazır mısınız? Yeni ayıyla karşınızdayım. 25 Haziran'da Yengeç Burcu'nda uğurlu olduğuna inandığım bir yeni ay gerçekleşti. Dolayısıyla hepimizin hayatında yeni yollar, yeni rotalar oluşuyor ve bir taraftan da bu yeni ayın zorluğu bu yeni yolların karşısında bazı belirsizliklerin de olması. Uzun zamandan beri esasında Satürn Koç dönemi ile ilgili anlattığım bizim kendi içsel motivasyonlarımız ve içsel hedeflerimizin çok önemli olacağı. Yani dış dünya ne kadar belirsiz olsa da biz nerede durduğumuzu, neyi isteyip neyi istemediğimizi bildiğimiz sürece bu dönemden avantajlı çıkacağız. Dolayısıyla kendinize sormanız gereken sorular: neye cesaret etmek istiyorum? Ben artık hangi yönden gitmek istiyorum? Neyi savunmak, neyin parçası olmak istiyorum? Ve tüm bunlar benim değerlerimle örtüşüyor mu? Bu yeni ay esasında bu anlamda da çok büyük bir farkındalık getiriyor. Kalbimizin içine bakıyoruz ve kendi duygusal ihtiyaçlarımız ve değerlerimiz üzerine yeni bir yol inşa ediyoruz gibi duruyor. Burada duygusal güvencelerle, sevdiklerimizin güvenceleriyle cesaret etme, risk alma arasında denge kurmak zorundayız. Yine de bir taraftan da ev, aile, yerleşim, aidiyet, evle ilgili konular, bakım, şifa alanında hepimize güzel açılımlar ve güzel başlangıçlar getirecek bu yeni ay. O yüzden 8 Temmuz'a kadar olan dönemi hem iç güvencelerinizi yeniden tanımlamak hem de dış dünyadaki belirsizliklere rağmen içsel motivasyonunuzu bulmak ve kendi merkezinizde kalabilmek için büyük bir fırsat. Bu anlamda da gerçekten senin oluşturduğun, senin seçtiğin ya da senin değerlerine hizmet eden bir yol açılıyor önünde. Bu yeni ay enerjisini iyi değerlendirin derim. Herkese güzel başlangıçlar dilerim.